Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin özellikle müminler arası ilişkilerdeki bu muhabbet hususu tavsiyeleri çok önemlidir. Hatta muhabbetle iman arasında ilişki kuruyor Resulullah Efendimiz. Bakın, müminler arasındaki ilişkiyle iman arasında bir ilişki kuruyor. Çok dinlediğimiz bir hadis-i şeriftir bu. Ebu Hüreyre radıyallahu anh Efendimiz'den nakledilen La tedhulul cennete hatta tu'minu ve la tu'minu hatta tehabbu evela edullukum ala şeyin izâ fealtumuhu tehabebtum efşü selame beyneküm. Selamdan başlayın diyor yani. <laughs> Evet. Nedir bu? Gerçekten iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Cennetin anahtarı La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. Evet. Cenab-ı Hak cennetine iman şartını koyuyor. İman da herkese açık iman kapısı. Hocam niye öbürleri girmiyor? İman edin Cenab-ı Hak, iman edin. Bir kelime söyleyeceksin diyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyeceksin. Kulum bu kadar zor mu? Ama daha önceki sohbetlerimde de söylemiştim. Hakikaten nasip olmayana zor. Ebu Süfyan'a Resulullah Efendimiz diyor ki ya Ebu Süfyan, La ilahe illallah deme zamanın gelmedi mi senin yani? Bak bu kadar zaman geçti. 40 yıl ben Medine, Mekke'de sizin içinizde yaşadım. 13 yıl Mekke'de ayrıca sizle tebliğde bulundum. Şimdi Medine'ye geldim. Kızınız benim ailem. Hala sen bir la ilahe illallah demeyecek misin? Ya demeyince zor kıymetli kardeşlerim. Ebu Süfyan düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Diyor ki ya Muhammed diyeyim de bir la ilahe illallah dersem bizim Hübel, Uzza ne olacak? Hübel'i atacaksın çöpe artık yani. La ilahe illallah dedikten sonra Hübel'i koyacak yer mi arıyorsun yani? Evet, atacaksın çöpe. Yani insan eliyle yaptığı taşa tapar mı yani? La ilahe illallah diyeceksin. Bir mütefekkirimizin tabiriyle ashab-ı kiram la ilahe illallah derken nasıl anlıyordu? Biz bugün nasıl anlıyoruz? Sahabe la ilahe illallah dediği zaman hem içerideki hem dışarıdaki bütün putları kırıyordu. Evet. Artık onun bir ortağı yoktu yani. Onun yanına başka bir şey koymuyordu. Ama bizim la ilahe illallah derken içimizde dışımızda kırılacak çok put var yani. Allah güzel söylemeyi nasip etsin kıymetli kardeşim. Onun için la ilahe illallah derken bütün her şeyi nefyedip önce illallah diye kalbin merkezine Cenab-ı Hakk'ın hem ismini hem de onun azameti, kibriyasını koymak gerekiyor. O var yani. O var.
Her şeyin sahibi o. Öyleyse iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Peki ve la tu'minu hatta tehabbe. Aranızda o muhabbeti geliştirmedikçe de imanın hakikatine ulaşmazsınız. Demek ki muhabbet insanı imana taşıyan bir güzellik. Kardeşini sevince insan onları yaratanı da seviyor. O bakımdan peki diyor Resulullah Efendimiz, size basit bir şey söyleyeyim ya. Bak selamlaşmaya bakın. Selam verin birbirinize. O zaman birbirinize muhabbet edersiniz. Sevginiz artar. Bazen insan hakikaten öyledir ki kıymetli kardeşlerim, selam vermek bile zor gelir. Eğer kalbi darsa bir selam vermek bile zor gelir. Veya verilen selamı almak zor gelir böyle. Dudağının ucuyla alır yani. Halbuki gerçekten müminler arasındaki o Esselam, Allah Teala'nın Selam isminden müminlere yansıyan bir tecellidir. Değil mi? Allah Teala Esselam ismini kendi zatıyla ilişkilendiriyor. O selamdan da müminlere siz de Allah'ın o selam isminden nasiplenerek birbirinize selam verin. Ya ne demek selam? Benden sana asla bir zarar gelmez demek. Selam veriyorsun, adama yalan söylüyorsun ondan sonra. <laughs> Selam veriyorsun, aldatıyorsun yani. Selam veriyorsun, gıybetini ediyorsun. Selam veriyorsun, iftira ediyorsun. Allah korusun yani. O zaman selamın farkında değiliz. Veya yaptığımızın farkında değiliz. Onun için kıymetli kardeşlerim, hakikaten zaman zaman bir iç muhasebesi yapıp İslam'la ilişkimizi diri tutmak lazım. Yani ölü hücreler halinde değil, İslam'la ilgili her türlü ilişkimizi canlı tutmak gerekiyor bu manada. Canlı Müslümanlar olmalıyız. Yaptığımızın farkında, konuştuğumuzun farkında, baktığımızın farkında, yediğimizin farkında, hareketlerimizin farkında olmak gerekiyor ki işte buna manevi olarak uyanıklık hali deniyor, değil mi? Agahlık deniyor. Bunları yapamadığımız zaman da gaflet deniyor. Zikir var ve bir de gaflet var. Zikir hatırlamak demek. Önceki sohbetlerimizde konuştuk. Hayatın her alanında ne yaptığımızın farkında olmak demek. Allah Teala'nın ilahi huzurunda olduğumuzu fark etmek demek. Gafletse hiçbir şey umurumuzda olmadan yaşamak demek yani. Canım böyle istiyor, böyle yaşarım. Böyle bir şey yok kıymetli kardeşler. O canı bize Allah verdi. O canı Allah bizden nasıl istiyorsa o canı öyle tutmak mecburiyetindeyiz.
Onun için de selamımıza da ciddi olmalıyız. Onun için Resulullah Efendimiz bu işe o kadar önem veriyor ki, mesela bir çocukla selamlaşacak Peygamberimiz, eğiliyor mübarek, tam göz göze geliyor. Ya o çocuk da bakıyor, ne güzel diyor, Resulullah eğildi böyle. Onunla göz göze geldik. Sonra diyor o kainatı aydınlatan dudaklarıyla bana esselamu aleyküm dedi Peygamber diyor. Yani selam vermekte bile kıymetli kardeşlerim hakikaten böyle acizimiz var. Halbuki selam çok önemli bir şey. Allah Teala evlerimize girerken bile bu da çok önemli. Geçen sene ben bir sene boyunca sohbetlerimde hep bu ayeti kerimeyi anlattım. فَاِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَى أَنْفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً. Evlere girdiğiniz zaman böyle Allah katından mübarek, tertemiz bir selamla selam verin. Eve geldik. Hanımefendi mutfakta. Yapa dursun o işini bakalım değil. Önce mutfağın kapısını açacaksınız. Selamun aleyküm hanımefendi. Allah razı olsun, yemek hazırlıyorsun. Tersine hanımefendi geldi. Beyefendi bir yerde oturuyor salonda. Önce beyine selam verecek. Selamun aleyküm efendi. Çocuğumuz okuldan gelmiş. Oturuyor, ders çalışıyor. Gidip bir başına. Selamun aleyküm evladım. Hayırlı akşamlar. Hayırlı günler. Neyse yani. Bir hane halkının en önemli birbiri arasındaki iletişim vasıtası selamdır. Cenab-ı Hak bu emri vermekle ayrı bir hususiyet de var burada tabii. Olur ya, insan bazen sabah evinden biraz kırgın dargın çıkar. Ya akşam nasıl başlasam söz eder. Değil mi? Ne desemdir? Cenab-ı Hak selamla başlayın diyor işte yani. Hocam ben selam vereceğim ama o almazsa diyorsunuz. Almamak ona ait ondan sonra. Vebal ona ait. Evet. İster erkek olsun, ister hanım olsun fark etmez. Çünkü selam vermek sünnet, cevap vermek farzdır derdi bir hocamız. Evet. Ama Cenab-ı Hak burada bize açıkça evlerinize girdiğinizde selam verin diyor. Hani biraz önce okuduğum hadis-i şerifle ilgili olarak, yani o selamı verirseniz muhabbet başlar yani. O da bir aleykümselam der. İşte ondan sonra da artık yavaş yavaş eğer bir ilişki bozukluğu varsa o yavaş yavaş düzelmeye başlar. Artık Allah'ın selamıyla işe başladık deyip biraz daha affetme tarafına, biraz daha hoşgörü tarafına, biraz daha karşı tarafa hak verme tarafına her iki tarafta biraz kendine çeki düzen vermiş olur. Ben buna selam bile vermem. Ay, ne kadar böyle bir Müslümana yakışmayan bir söz yani. Selam bile vermem hocam. Ya niye vermiyorsun ki? Müminler arası ilişkide. Allah'ın selamı yani. Öyle derler ya değil mi? Allah'ın selamı kardeşim derler yani. <laughs> Evet. Problemi varsa çözmeye bak. Ama Allah'ın selamını niye esirgiyorsun yani?